Ayağa kalkınız. Adınız?
Selma.
Soyadınız?
Soyadım yok efendim.
Mimar müteahhit Necmettin Kora'nın karısı değil misiniz?
Öyle bir erkeği de tanımıyorum. Genç kızken mesut bir Selma vardı. Soyadı Nurdan'dı. O da yaşamıyor artık.
Peki, oturun.
Beni müdafaa etmek isteyen avukatların hiçbirine vekalet vermiyorum.
Böyle bir istek sanığın arzusuna bağlı değildir. İnsan hak ve hukukunu düzenleyen anayasa ve kanunlar, adaletin tam tecellisine yardımcı olmak için her sanığın mutlaka savunulmasını şart koşar. Sanık, kendisini savunmak istemiyor. Görüldüğü gibi ümitsizdir. Haklı olarak ruhi çöküntü içindedir. Bunu dikkate alan baromuz, yüksek başkanlığınıza sanığı savunacak avukatların listesini takdim edecektir.
Beni müdafaa etmek bahanesiyle ilgi görmüş bir cinayet davasını kendilerine mesleki şöhret vesilesi yapmak isteyenlerin hiçbirini kabul etmeyeceğim.
Susunuz! Oturunuz dedim! Hakkınızda tanzim edilmiş olan kararnameyi dinleyeceksiniz.
Maçka'da Toprak Sokak 12 numarada ikamet eden yol müteahhidi mühendis Necmettin Kora'nın zevcesi Selma Kora, ifadesindeki iddiasına göre kendisini ihmal etmekte olan kocası ile Hümeyra Kiper'i bir arada yakalamak için 1968'i 69'a bağlayan yılbaşı gecesi.
Affet beni.
Niçin? Seni affetmek neyi değiştirir? Eski günler geri mi gelir? Çocuğum ölmemiş mi olur? Elime bulaşan kan mı temizlenir? Yoksa hürriyetimi mi verirler bana? Serbest mi bırakırlar? Sen affedilmeyi sadece kendi gözünde, kendi vicdanında rahat etmek için istiyorsun. Hayır, affetmiyorum seni.
Seni kalbimde ebediyen mahkum ediyorum. Git şimdi. Bir başkasını bul. Yeniden kur hayatını. Beni asacaklar belki. Unutulacağım. Hiç yaşamamış olacağım.
Yaşayacaksın sen, yaşamalısın, ben ölmeliyim. Ben senden de beterim şimdi, senden daha çok acı çekiyorum. Duyduğum pişmanlık çıldırtacak beni.
Çıldır, öl, geber! Selma'nın peşini bırak artık! Yetmedi mi yaptıkların, hayvan herif!
Nefes alamıyorum. Kalbim çok sancıyor.
Nesi var ayol? Gardiyana haber verin, kadın ölüyor, çabuk olun!
Tehlikeli bir kalp kriziydi. Atlattı sayılır. Asıl önemli olan bundan sonraki hayat düzeni. Sinirlenmeyecek, öfkelenmeyecek. En ufak bir heyecan bile hayatına mal olabilir. Sakin, huzurlu, muntazam bir ömür sürmek zorunda. Yorulmak, öfkelenmek yasak.
Niçin yasak? Mahkeme kararıyla ölmem için mi yaşatmaya çalışıyorsunuz beni?
Sadece vazifemizi yapmaya çalışıyoruz biz.
Vazifenizi yaptınız. Kaybolan kadını, aradığınız kadını buldunuz, tevkif ettiniz. Maddeten kaybolmuş bir kadını bulmak kolaydır. Asıl güç olan ruhu parçalanmış, manen kaybolmuş, yaşarken ölmüş bir kadını bulmaktır. Bir kadının hayatını, kocasını, sevgisini, ümitlerini bilerek çalan başka bir kadını, göğsünden kalbini koparan o kadının niçin suçlamıyorsunuz da, niçin erkeği, yuvası, saadeti için çırpınan bir kadını yakalamakla gurur duyuyorsunuz? Şu anda bile kaçarım diye başucumda bekliyorsunuz. Hayatımı, sağlığımı düşündüğünüz için değil.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Kanun adamıyım ama makine değilim ben. Ben de evliyim. Babayım. Hayatımda ilk defa vazifemi yaparken bocalıyorum. Acı duyuyorum.